yirmi dördü verin. Konya'da deprem oldu. Ereğli ilçesinde. Obruklar oluştu tabii ki. O obrukları da görelim. Gerçi İç Anadolu bölgesinde hep o obruklar vardır Konya'da ama tabii hemen deprem sonrası işte böyle e, derin obruklar oluştu Konya'da. E, bir de arkadaşlardan yirmi sekizi isteyelim. Türkiye'nin çevresindeki Amerikan üsleri çok konuşuluyor tabii. Bulgaristan, Yunanistan neredeyse tamamen işgal ettiler artık. E, Suriye'si, Irak'ı, Güney Kıbrıs'ı, Gürcistan'ı, e, Ukrayna artık son, Romanya, Türkiye'nin etrafı zaten çevrilmiş durumda diyorlar.
Tabii burada bir yanlış bilinen bir hadiseye ilave yapayım.
Tabii.
HAARP teknolojisi sadece Birleşik Devletler'in, Amerika Birleşik Devletleri'nin değil, daha güçlüsü Rusların elinde var.
Heh. Rusların elinde var.
Evet.
Peki Türkiye'de HAARP çalışılıyor mu hocam?
Şimdi e, biraz önce ifade ettiğim gibi İstanbul Teknik Üniversitesi'nde böyle bir çalışmanın olduğu ama e, bir müddet sonra kazaran bu merkezin e, yıkıldığı yönünde bir bilgi var bende. Ama ne yalanlatabildim ne doğrulatabildim. Bu anlamda elbette özellikle teknik üniversitelerimizin bu konuda çalışma yapması lazım. Çünkü HAARP sadece bir depremi tetikleme unsuru değil. HAARP aynı zamanda bir savaş anında haberleşme sistemlerini felç edebilecek bir sistem. HAARP aynı zamanda aynı zamanda yer altının ki başını bakın söyleyeyim, özetleyeyim. Amerikan kaynaklarından atmosferdeki termonükleer araçların elektromanyetik vuruşlarını değiştirmek, denizaltılarda haberleşmeyi kolaylaştırmak veya zorlaştırmak. Nitekim iki bin on dokuz yılı bir iki Temmuz'unda Rusların titanyumdan iddiaya göre internette e, Sayın Putin'in konuşmalarını görebilirler. E, bir buçuk e, bin beş yüz metre aşağıda e, Rus denizaltısında Rusya için hayati öneme sahip on altı subay, denizci subay ve bilim insanı e, bir nükleer denizaltıda cayır cayır yandılar.
Evet, evet.
Yaktılar. Ve Rusya bundan dolayı Rusya bundan dolayı Amerika Birleşik Devletleri'ni suçladı. Döneceğim. Yanılmıyorsam iki bin on yılında Rusya stepleri, Sibirya stepleri cayır cayır yandı. Bu, o yıl Rusya buğday satamadı. Ertesi yıl iki bin on birde Tarihlerde yanılabilirim. iki bin on birde ben de gittim gördüm. Amerika'da Los Angeles ile San Diego arasında yüzlerce kilometrede aylarca süren efendim orman yangınları oldu.
Evet.
Üzüldüm de çünkü Allah'ın ormanı. Artı Katrina kasırgası dahil, Katrina kasırgası dahil Rusya şeyde Amerika'da olan bütün kasırgalara kasırgalara Rus kadın ismi verilir. Artı bundan yedi sekiz yıl önce e, Japonya'da deprem, tsunami, bir nükleer santralin patlaması. Japon kaynaklarında ve Rus kaynaklarında doğrudan doğru Amerikan HAARP sistemi suçlanıyor.
Suçlandı.
Artı
Yani Amerika ve Rusya arasında HAARP konusunda sürekli bir atışma var.
atışma var. Art
Yeri gelmişken hocam sizi destekleyen bir tane belge göstereyim.
Tabii buyurun lütfen.
Bak şimdi hocam dedi ya bunlar birbirini suçluyor. Evet, HAARP teknolojisi sadece Amerika'da değil. İsrail'de var. Hatta Kanada'nın da yaptığı söyleniyor. Çin'de var, Rusya'da var. Ama şu anda en etkili HAARP projesini Amerika yürütüyor. Bakın burada elimde belge. Bunu dediğim gibi yani C I A'nın şu andaki sitesi, tabii sitesinde var.
Bakabilir miyim hocam?
Bakın burada sitesinde var. Burada ne diyor biliyor musunuz?
Evet.
Bakın diyor ki bin dokuz yüz kırk altı yılından itibaren diyor Sovyetler Birliği havayı kontrol etme sistemlerini geliştirdi diyor.
Evet.
Bakın geliştirdi diyor. Dolayısıyla biz de buna karşı önlem almamız gerekiyor diyor. Bunu Beyaz Saray'a sunuyor, Kongreye sunuyor. bin dokuz yüz kırk altıdan bahsediyoruz. Ve daha ilginç bir şey söyleyeyim. Şimdi bize, evet bakın bu bir, bir resmi belge, bu bir C I A'nın belgesi.
Şuraya bakın, kırk altıda konuşulmuş bu ya. iki bin yirmi üçte konuşamıyoruz.
Tabii.
Bak şimdi,
Yazdığım biyopolitik savaşlarda bütün bu kardeşim iyi yapmış getirmiş. Hepsi var belgeler.
Hayret bir şey.
şimdi
Ya yirmi sayfa belge var kitabın arkasında.
bak bir belge hocam, bir belge daha göstereyim.
Kay, şey, kaynakça var.
Bak bu da yine e, C I A'nın sitesinde var. İsteyen girer bakar. Bakın e, iklim kontrolü diyor. Şimdi C I A diyor ki Beyaz Saray'a rapor yazdırıyor. Bir özel e, elektrik firmasına, e, yüksek düzeyli elektrik firmasına diyor ki diyor ki bize havayı havayı e, hatta şurada diyor ki mesela e, the need for climate control study program.
Ben yine bakacağım Murat hocamın elindeki belgeye. Jimmy'den görebilirsiniz beni.
Yani e, çalış e, diyor ki hava kontrolü, havayı kontrol eden bir programa ihtiyacımız var diyor.
Evet. C I A belgeler efendim bunlar. C I A.
Var orada yani internet sitesinde var.
İnternet sitelerinde var. Kendi internet sitelerinde var.
Havayı kontrol eden bir programa ihtiyacımız var diyor. Ve dolayısıyla e, tarihini de söyleyeyim. Onun üzerine tarih var. bin dokuz yüz altmış.
bin dokuz yüz altmış yirmi iki Kasım'da konuşulmuş.
yirmi iki Kasım bin dokuz yüz altmış.
Amerika Birleşik Devletleri'nde.
altmış.
Tabii bin dokuz yüz doksan altıda Amerikan Hava Kuvvetleri'nin raporu var zaten.
Abi, inanılmaz.
Şimdi
General Charles Cabell.
Evet.
bakın yine diyor ki
Climate Control. Konu, subject bakın. Climate Control. Yani hava kontrolü.
Yine C I A bir bilimsel makaleyi alıyor ve bunu da kanıt olarak gösteriyor.
bin dokuz yüz altmış.
Diyor ki ya geleceğin silahları diyor. Yani havayı kontrol etme, yani HAARP projesini geleceğin silahı olarak nitelendiriliyor.
Evet.
Bu da bir makaleden alıyor yine o sitede.
Warfare's Next Weapon. Evet.
Hocamı desteklemek için bunları verdim.
Evet.
Buyurun hocam.
Çok daha ilginç olanı var.
Şimdi devam ediyorum.
Türkiye'ye gelelim hocam. Yavaş yavaş Türkiye'ye gelelim.
Geliyorum. Geleceğim. Bakın.
Birazdan çünkü insanlar şaşıracak.
Ha, HAARP'ın HAARP'ın ne yapabileceği kendi kaynaklarından. Radar sistemlerine sistemlerini son derece geliştirmek veya tahrip etmek. Ee, çok büyük bir bölgede A B D ordusu dışında tüm haberleşmeyi durdurmak. E, EMAS ve Cray bilgisayarlarıyla ortaklaşa toprağın altını çok derinlere kadar inceleyebilmek ki bunun yedi sekiz kilometreye kadar inebildiği iddia ediliyor. Büyük alanlarda petrol, doğalgaz ve mineralleri tespit etmek, kuru yüz füzeleri gibi her türlü saldırı silahı ve uçağı havada imha etmek ki zaten bin dokuz yüz doksan sekizlerde, doksan yedilerde çok sayıda sebebi belirsiz uçak kazaları var ki ben bazı tanımları da bizi e, dinleyen sevgili seyreden seyircilerimize anlatayım. Bu konuda en çok İ R I diye bir laf geçer. İyonosferik araştırma cihazı, bunun adı HAARP olarak kısaca çevriliyor. Bir başkası, çok duyacağız. H F, H F, High Frequency, uzun mesafe ses haberleşmelerini sağlayan haberleşme sistemi olup üç megahertz ile otuz megahertz frekans aralığında yayın yapar. üç bin kilometreyi aşan uzun mesafelerde bile verimli, uygun maliyetli iletişim sağlar. Artı V H F dedikleri Very High Frequency ise otuz üç yüz iyonosferde faaliyet gösterir. Yine bir başka şey var. E L F, bu sistemdeki can damarı şey. Son derece düşük frekans, radyo dalgaları veya elektromanyetik radyasyon için üç hertz ile otuz hertz arasında değişen frekanslara ve karşılık gelen dalga boylarına verilen isimdir. Ki ben buradan şunu söylemek istiyorum. Efendim, HAARP yoktur demek başka bir şey. HAARP depremi tetiklemiştir. Siz hayır dersiniz, ben evet derim. İkisi de saygıdeğerdir.
Ama HAARP yoktur demek.
Bu, bu zevzekliktir.
Heh.
Bu zevzekliktir. Bakın, ben bunları niye benzetiyorum biliyor musun? Beyin konusunda fena bir bilgim yoktur. Bunlar frontal şey der, frontal korteks dediğimiz ön lob var ya bu beynin. Burası insanların bilinçli, mantıklı düşünme merkezidir. Beynin üçte biridir. Ben bunların yok diyenlerin frontal korteksinin gelişmediğini düşünüyorum ki şimdi bir başka konuya geleceğim.
Şu Der Spiegel'in manşetini verelim mi?
Gel, gel, ver de ondan sonra söyleyeyim.
Tamam. yediyi verin arkadaşlar. Alman Der Spiegel. Ne diyor bakın yaptığı haberde? O sizde şeyi de vardır, onun orijinali de var.
Var.
Amerikan ordusu uzak Alaska'da iyonosferik ısıtıcı inşa ediyor.
Ve yıl bin dokuz yüz doksan altı bu derginin sayısı.
Heh, bu önemli. bin dokuz yüz doksan altı Amerikan ordusu iyonosferik ısıtıcı inşa etmiş. Bundan on yedi yıl önce.
bin dokuz yüz doksan altı artı diğerlerini sonra devam edeceğim.
Sonra evet.
Kasım Gülek'in karısının bağışladığı arsaya yapılan Fatih Üniversitesi vardı. Fatih Üniversitesi.
Şey, Hadımköy'de.
Evet, Hadımköy'de.
Evet.
O Fatih Üniversitesi'nin arsasını Kasım Gülek'in karısı bağışlamıştır. Bilelim.
FETÖ'nün üniversitesi o.
FETÖ'nün, evet, evet. Fatih Üniversitesi'nin arsasını Kasım Gülek'in karısı bağışlamıştır. Ve Kasım Gülek'in cenaze namazını, Kasım Gülek Moon tarikatının Türkiye temsilcisidir. New Age tarikatlardan.
New Age harekatlarının, evet.
Sapkın bir tarikattır. Cenaze namazını Fethullah Gülen Kocatepe'de kıldırmıştır.
FETÖ'yle çok beraberlerdi zaten.
İşte <clears throat> Fatih Üniversitesi'ne daha bunlar iyice devleti ele geçirip azıtmadan önce YÖK'ün tayin ettiği bir rektör vardır.
Hmm.
Bu rektör çok değerli bir bilim insanıdır. Orta Doğu Teknik Üniversitesi mezunudur. Wisconsin Üniversitesi'nde on dört yıl görev yapmıştır. Benim de çok hürmet ettiğim, bir ara bizim İstanbul Aydın Üniversitesi'nde de mütevellide bulunmuş çok değerli bir bilim insanıdır. Anlayan anlar. Onun kamuya açık anlattıklarında Amerika Birleşik Devletleri'nden Fatih Üniversitesi'ne bir siyaset bilimi profesör gelir. Samuel Wilson. Samuel Wilson oğlunun da C I A'de çalıştığını söyler. Ve ama Samuel Wilson'ın bir handikapı vardır. Aşırı alkole düş- düşkündür ve biraz fazla alkol aldığında ipin ucunu kaçırır, dili çözülür.
Evet.
Ve şu anda Türkiye'de olanların olanların daha o dönemde hikayesini anlatır Samuel Wilson ve der ki Türkiye dahil bölgede İsrail'den güçlü bir devlet yaşatmayacağızdır.
Bakın bir şey söylüyorum. Bir bilim adamının görüşünü aktarıyorum. Türkiye bizim iyi bir müttefikimizdir ama Türkiye'nin İsrail'den daha güçlü bir ülke haline gelmesine müsaade etmeyeceğiz diyor. Bunu diyen adam Fatih Üniversitesi'nde siyaset bilimi dersleri veren, o üniversitede daha düşük maaşa bulunan ama aradaki farkın da belli yerlerden kapatıldığını söyleyen, iki duble viski içince dili çözülen bir adam. Ve devam ediyorum. Ve devam ediyorum. Şimdi atalım.
Hocam burada yine virgül atalım mı Murat Hoca'ya dönelim.
Atalım.
Oradan artık Türkiye'de ne çalışmalar yürütülüyor? Türk ordusunda ne var?
Evet.
Onları konuşacağız. Bunları ilk kez duyacaksınız. Bu arada arkamda dönen çizgi film de bin dokuz yüz kırk iki yılına ait efendim.
Evet.
Süpermen'in bir bölümü bu. bin dokuz yüz kırk ikide HAARP'ı anlatıyor. bin dokuz yüz kırk iki efendim. Biz iki bin yirmi üçte daha ağzımızı dilimizin ucuna alamıyoruz HAARP'ı.
A, a, ya, a, adamlar bizi aforoz edecek ya.
Adam çizgi filmini yapmış, propagandasını yapıyor. Evet, aforoz edecekler.
Adam HAARP var dediğimiz için aforoz edecek bizi.
Şimdi birazdan hocam o aforoz edenler için çok güzel burada belgeler getirdim.
İnanılmaz. Buyurun hocam.
Evet.
E, demek ki Amerika Birleşik Devletleri Kongresi, Senatosu komplo teorileriyle uğraşıyor. Şimdi birazdan o tutanakları e, vereceğim burada.
Yani demek ki.
Öncelikle şu var. Şimdi eskiden ve hala çocukken biz mercekle kibrit yakma, ateş yakma yapar mıydık? Yapardık. Hala yapar. Ya basit bir mercekle bir noktayı ısıtma diye bir şey var mı? Var. Isıtabiliyorsunuz. Şimdi HAARP projesinin özeti şu. Yani illa depremle ilişkilendirmekten daha ziyade daha büyük çaplı esasında bir şey.
Tabii daha büyük bir proje.
Çok daha büyük bir proje. Bu tanrıcılık projesidir. Bu dünyaya, havaya hükmetme projesi. Zaten e, getirmiştim. Geçen hafta da gösterdim. Biliyorsunuz A B D Hava Kuvvetleri'nin iki bin yirmi beş yılına kadar diyor e, şeyi e, havayı biz müttefiğimiz yapmalıyız diyor. Ben bu raporun içeriğini geçtiğimiz hafta sizlere ilettiğim için bunu daha e, anlatıp zaman kaybetmek istemiyorum. Fakat şu var. Bakın şimdi HAARP projesinin özeti şu. Alaska'da otuz dört bin metrekareye kurulu bir devasa tesis var. Bu tesisin üzerinden uçak asla geçmez, kuş uçurtmazlar. Bir şey söyleyeyim. Burada bu tesisin bir saatte çalışması Japonya'ya atılan bir e, atom bombası eşdeğerinde enerji üretiyor. Bakın sadece bize söylenen şey bu. Bir saat çalışması. Efendim üç nokta altı megawatt enerji üretiyor diyor. Yalan söylüyorlar. Yalan söylüyorlar. Şimdi bunu ne yapıyorlar? Bunu, bu üretilen ısıyı atmosfere salıyorlar. Aynı zamanda bakın buradan ilginç bir şey söyleyeyim. Kim ne derse desin, ister komplo desin, ister komplo teorisi desin, ne derse desin. Bu sene dünyada neden yağış az, kuraklık var? Sebebini söylüyorum, bu proje.
Bunu çalıştırdılar. Bakın bunu çalıştırdıklarını Çin ve Rusya biliyor. Geçen hafta size örnek verdim. Çin balonları bugün Rusya'da göründü işte bir U F O meselesi tartışması aldı başını gidiyor.
Birdenbire o ortaya çıktı.
Biz söylediğimizde şöyleydi böyleydi diyorlar. Ya Rusya beş tane uçak kaldırdı kardeşim. Geçtiğimiz hafta Amerika Birleşik Devletleri Alaska üzerinde uçan dört tane Rus uçağını, üzerinde uçmadı da yakınından geçti.
yirmi iki.
üç dört tane Rus uçağını kovalamaca yaşattı. İt dalaşı dedikleri şeyi yapıyorlar.
Evet, Rusya'da bugün yaşandı.
Evet.
U F O alarmı verildi ve Rus beş tane Rus uçağı havalandı. U F O kovaladıkları iddia edildi.
Evet.
Enteresan şeyler oluyor. Eski görüntüye tekrar dönün.
Şimdi geçtiğimiz hafta da Rus uçakları Alaska üzerinde uçtu.
Buyurun hocam. Evet.
Başka ne oldu? A B D, Pentagon dedi ki biz iki tane tanımlanamayan cismi nerede düşürdük? Alaska'nın üzerinde düşürdük. Alaska'da ne var? HAARP tesisleri var. Bakın bu tesislerin çalıştırıldığını hem Ruslar biliyor hem de Çinliler biliyor. Ve A B D'nin ne yaptığını anlamak için Çin balon uçurdu. A B D uçak, Rusya uçak gönderdi. Bakın bunu göz ardı etmemek lazım. Şimdi bu tesisin özelliği oluşturulan enerjiyi bir başka noktaya aktarabilmek. Burada soru şu. Bu enerji ne kadar büyüklüğe erişti? Yani burada üretilen enerjinin boyutu nedir bilmiyoruz. Askeri proje. Her ne kadar Fairbanks Üniversitesi'ne devretseler de bu bir askeri proje. Çünkü nükleer e, atom bombasını da önce kendileri askeri anlamda başlattılar. Sonra bir özel üniversiteye devrettiler. Hatta iki tane özel üniversiteye devrettiler. Bakın burada HAARP, e, HAARP e, şeyini kuran, temelini atan belge budur. Bu belge e, Ulusal Hava e, Modifikasyon Programı için bir öneri diye verilmiş.
O kime ait hocam?
E, hayır, bu, bu nereye verildiğini size söyleyeyim.
O da mı C I A hocam?
E, HAARP projesinin temelini, e, esaslarını belirleyen bir şey bu. A B D, e, A B D'nin nereye verildiğini de size söyleyeyim. Ulusal Hava Modifikasyon Projesi için bir öneri raporu, A B D Ulusal Havacılık Uzay Dairesi'ne verilen rapor. Burada diyor ki, burada diyor ki içeriğinde bir, bu bütün hava modifikasyonlarını deniyoruz.
Hmm.
Yağmur yağdırabilme, kuraklık oluşturma, sis giderme e, ve rüzgar, e, kasırgayı önleme, kasırga oluşturma e, ve aynı zamanda yağmur yağdırabilme, bütün özelliklerini bunları bir araya getirebilecek bir tesise ihtiyacımız var. Bütün detaylarıyla burada ifade ediliyor ve bundan sonra HAARP tesisinin kurulması başlıyor. Peki raporun tarihi ne zaman? Kasım bin dokuz yüz altmış altı. bin dokuz yüz altmış altı.
Hepsi bin dokuz yüz altmışlar.
Yani bize söylendiği gibi
Konuşmuşlar, tur dönmüşler üzerine kaç
bin
bu HAARP,
kere kim bilir.
dokuz yüz yetmiş altıdaki Çin depreminden Çin doğrudan doğru HAARP'ı suçluyor.
bu HAARP projesi bin dokuz yüz doksan üçte filan başlamadı.
Enteresan.
Tabii çok gerilerde.
Şimdi bir tane daha belge gösteriyorum.
Gösterin hocam.
Bakın bu da önemli.
Tamam.
Bu çok önemli bir belge.
Ondan sonra Ramazan hocam.
Şu, şunun için
Bu, bu, bu çok güzelmiş ama bin dokuz yüz yetmiş altıdaki Çin depreminde Çin Amerika Birleşik Devletleri'ni suçluyor HAARP için.
Evet. Evet.
Buyurun Murat Hocam.
Ama birileri de Türk HAARP diye yok diyor.
Yoktur diyor. Evet.
Ne, ne yapacağız?
Şimdi yine e, burada bir bin dokuz yüz Mayıs bin dokuz yüz yetmiş tarihli Amerika Birleşik Devletleri Senatosu'nda HAARP konusunun tartışıldığı, hava modifikasyonlarının tartışıldığı bir oturum. Burada konuşulanlar, burada bu rapora geçen ifadeler çok ilginç ve enteresan. O yüzden ya böyle bir şey yoktur deyip işin içerisinden çıktığımız zaman hangi tehlikeyle karşı karşıya olduğumuzu bilemeyiz. O yüzden hani derler ya kaba tabirle tokatlarlar da tokatlarlar. Bunları dikkate almak lazım. Bu konuda uzman yetiştirmek lazım. Şimdi diyor ki hava modifikasyonları, programları, problemleri, işte politikası ve e, potansiyeli diye bir rapor. E, nereye sunulmuş? E, A B D e, Kongresi'ne sunulmuş ve orada tartışılmış. Bakın ne diyorlar biliyor musun? Şimdi A B D Kongresi bile bunu tehlikeli bir proje olarak görüyor. Kongre Araştırma Servisi Direktörü Vekili Doktor Norman Beckman projeden endişe duyduğunu ve hava koşullarını değiştirmenin e, küresel anlamda olumsuz bir etki oluşturacağını ifade ediyor. Ve daha çok burada önemli olan çok daha şeyler var. Size bahsedeyim biraz. Çünkü bu program, bu proje çok enteresan bir proje. Bakın burada diyor ki yine raporun özetinde her ne kadar hava modifikasyonu projesi insanların, e, insanlarımızın e, sol, e, sel, fırtına, kasırga, şimşek, sis gibi olumsuzluklardan kurtaracağı gibi bir savaş enstrümanı olarak da kullanılabilir. Bunu Amerikan Kongresi'nde diyorlar.
Kongre... Yıl kaçtı hocam?
bin dokuz yüz yetmiş sekiz, Mayıs bin dokuz yüz yetmiş sekiz.
bin dokuz yüz yetmiş sekizde Amerikan Kongresi'nde konuşulan şey HAARP silahı konuşuluyor efendim.
Hava, bakın diyor ki hava koşulları düşman aleyhine kötüleştirilebilir. Kötü niyetli bilim insanları projeyi insanlık aleyhine kullanabilir. Yine bu sayfada diyor ki, yani bakın burada hepsinin altını çizdim ben. Yine diyor ki hava şartlarını değiştirme çalışmaları bin dokuz yüz otuzdan beri, bin dokuz yüz otuzdan beri devam ediyor. Özellikle bulut tohumlama yöntemiyle buz parçacıkları elde edilebilir. bin dokuz yüz elli yılına gelinceye kadar diyor bu konuda pek çok deney yapıldı. Ancak teknoloji yetersizliği nedeniyle şu ana kadar istediğimiz verimi alamadık diyor.
Bir gösterebilir miyim hocam o belgeyi?
Şimdi tabii daha, daha önemlisi var.
Ondan sonra Ramazan hocama pas atacağım.
Daha önemlisi var.
Tamam.
Onları da ilerleyen dakikalarda
Şöyle bakın, ilerleyen dakikalarda gösteririz. Şu kamera belki bu mu alıyor? Tamam, burası. Yani bunlar bin dokuz yüz yetmişlerde, altmışlarda hepsi konuşulmuş. Kendi internet sitelerinde var efendim. Yani siz de bulabilirsiniz bunları.
Kongrenin, A B D Kongresi'nin var, orada sitesinde de var, alabilirler.
Amerikan Kongresi'nde konuşulmuş. C I A sitesine girin, Amerikan Kongresi'nin sitelerine girin. Hepsinde var. HAARP'ı nasıl konuşmuş adamlar? Biz iki bin yirmi üçte konuşamıyoruz.
Ondan sonra bir şey söylediğiniz zaman bakın en çok kızdığım şey şu. O yüzden bu belgeleri getiriyorum. Bir şey söylüyorsunuz. Efendim bunlar komplo teorisi. Ya A B D Kongresi komplo teorisi yapıyorsa yapacak bir şey yok.
Yapıyor. Evet, evet.
C I A komplo teorisi yapıyorsa yapacak bir şey yok.
Üçü verin. Hocam öyle pas atacağım. Şunları vereyim, hemen pas atacağım.
Evet.
Üçü verin.